Kuşadası Belediyesi Televizyonu Bugün Buradayız ekranlarından herkese merhaba. Yeni günde Kuşadası Belediyesi ekiplerinin hizmetlerini ekranlarınıza getirmeye devam ediyoruz. Bugünkü ilk noktamız Yavansu Mahallesi, Süleyman Demirel Bulvarı üzerinde bulunan Orta Refüjler. Burada Park ve Bahçeler Müdürlüğü ekipleri Orta Refüjler'de peyzaj düzenleme çalışmalarını sürdürüyor. Şimdiki noktamız Kadınlar Denizi Mahallesi, Güvercinada Caddesi Sokak. Burada Fen İşleri Müdürlüğü ekipleri kaldırım yapımı ve bordür imalat işlemlerini sürdürüyor. Bugünkü son noktamız Kadınlar Denizi Mahallesi beş yüz yirmi beş Sokak. Burada Park ve Bahçeler Müdürlüğü ekipleri yabani ot temizliği işlemlerini gerçekleştiriyor. Kuşadası Belediyesi ekipleri elli üç farklı noktada çalışmalarını sürdürürken bizler de size Ege'nin incisi Kuşadası'nın en güzel plajlarından biri olan Kadınlar Denizi plajından veda ediyoruz. Bugünlük bizden bu kadar. Yarın farklı noktalarda tekrardan görüşmek üzere. Hoşçakalın.